Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz dersimize. Bir önceki derslerde zarf konusuna giriş yapmıştık. Zarf nedir? Zarf çeşitleri nelerdir? Bunları öğrenmiştik. Ondan sonraki derste şöyle bir e, zarf tekrarı yaptık. E, konuyu bir toparladık. E, artık zarf testi çözebilecek kıvama geldiğimize inanıyorum. Hemen testimize başlayalım birinci soruyla. Fiilleri, fiilimsileri, sıfatları, kendi türünden sözcükleri, durum, niteleme, azlık çokluk, yer yön, soru anlamıyla tamamlayan sözcüklere zarf diğer adıyla belirteç denir. Aşağıdaki cümlelerde verilen altı çizili sözcüklerden hangisi zarf görevinde değildir? Evet, A şıkkına bakalım. Otobüsümüz rampada yavaş yavaş ilerliyordu cümlesinde. Nasıl ilerliyordu? Yavaş yavaş ikileme durum zarfı olarak karşımıza gelmiş. Evet, zarf olmayanı arıyorduk. A şıkkını eledik. Kılavuzlar yoldaki tehlikeler için insanları sürekli uyarıyordu. Nasıl uyarıyordu? Sürekli, yine eylemin nasıl yapıldığını bildiriyor. Bu da bir durum zarfıydı. Nasıl uyarıyordu diye sorduğumda sürekli sözcüğü cevap veriyor. Durum zarfı olarak karşımıza çıkmış. Yolun sol tarafında derinliği bin metreye geçen uçurumlar vardı cümlesinde. Nasıl uçurumlar? Derinliği bin metreye geçen uçurumlar. İsmi durum bakımından etkileyen bir niteleme sıfatı kullanılmış. D şıkkına bakalım. Yan koltukta küçük bir kız sessizce oturuyordu cümlesinde. Nasıl oturuyordu? Sessizce, yine sessizce sözcüğü eylemin e, nasıl yapıldığını bildirmiş. Bu da bir durum zarfı. E şıkkında onun güzel tepkisi beni dakikalarca güldürmüştü cümlesinde. Ne kadar güldürmüş? Dakikalarca, işte bir miktar zarfı kullanılmış çocuklar. A, B, D ve E şıklarında altı çizili, çizili sözcük zarfken C şıkkında sıfat olarak kullanılmış. Cevabımız C şıkkı. Hemen ikinci soruya bakalım. Fiillerin, fiilimsilerin durumunu, nasıl yapıldıklarını bildiren zarf türüne durum zarfı denir. Bu zarflar fiil ve fiilimsiye yöneltilen nasıl, niçin sorusunun yanıtını karşılar. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde durum zarfı yoktur? A şıkkında etkili anlatılan her konuyu kolay anlıyordu cümlesinde nasıl anlıyormuş? Kolay, eylemi etkileyen bir durum zarfı kullanılmış. Yine aynı cümlede eylemsiyi etkileyen bir durum zarfı daha var. Nasıl anlatılan, etkili anlatılan derken e, bu da durum zarfı çocuklar. B şıkkına bakalım. Çocuklar evlerine koşarak gidiyorlardı cümlesinde nasıl gidiyorlarmış? Koşarak, yine eylemin nasıl yapıldığını bildirmiş. Bu da bir durum zarfıydı.
C şıkkında güzel düşünelim ki yaşamımız anlamlı olsun cümlesinde nasıl düşünelim? Güzel düşünelim. Yine güzel sözcüğü durum zarfı olarak kullanılmış. D şıkkında onunla bütün gün sokak sokak dolaştık. Nasıl dolaştık? Sokak sokak, yine ikileme durum zarfı olarak kullanılmış. E şıkkına baktığımızda bu sabah mahalledeki parkta iki saat koştum. Nasıl koştum? Bakın bu sorunun cevabını verecek bir sözcük ya da sözcük öbeği kullanılmamış. Evet, şurada bir e, ne zaman koştum, bu sabah derken zaman zarfı var. Ne kadar koştum? iki saat miktar zarfı kullanılmış ama e, durum zarfı yok. Cevabımız E şıkkı. Üçüncü soruya bakalım. Fiil ve fiilimsilerin ya da ek fiille çekimlenen sözcüklerin zamanını bildiren ne zaman, ne zamandan beri sorularına yanıt veren sözcüklere zaman zarfı denir. Aşağıdakilerin hangisinde cümlenin anlamını zaman bakımından tamamlayan bir sözcük vardır? A şıkkında ekinlerin çoğu aşırı soğuklardan dondu. Ne zaman dondu? Cevap alamıyorum. Burada zaman zarfı yok. Şurada bir sebep bildiren durum zarfı kullanılmış ama aradığımız zaman zarfı eleyelim. Sen sabahın köründe nereye gidiyorsun cümlesinde ne zaman? Sabahın köründe. Evet, söz öbeği cümleye zaman anlamı katacak şekilde kullanılmış. İşte benim zaman zarfım bu. C şıkkına bakalım. Kitaplarını ve defterlerini çantaya yerleştirdi cümlesinde e, herhangi bir zarfın kullanılmadığını görüyoruz. C'yi de eledik. Akdeniz kıyılarında hiç balık kalmamış. Ne zaman kalmamış? Cevap alamıyoruz. Burada da zaman zarfı yok. Konferansta anlatılanları sessizce dinliyorduk cümlesinde yine zaman anlamından, e, zaman bakımından tamamlayan cümleyi bir sözcük ya da sözcük öbeği yok. Şurada bir durum zarfı kullanılmış. Ama aradığımız o değil. B şıkkında görmüştük. Sabahın köründe ifadesi cümleye zaman anlamı katacak şekilde kullanılmış. Cevabımız B. Fiillerin, fiilimsilerin, ek fiille çekimlenmiş yüklemlerin anlamını ölçü yönüyle tamamlayan, ne kadar sorusuna yanıt veren zarflara miktar zarfı denir. Azlık, çokluk zarfı, nicelik zarfı olarak da karşınıza çıkabilir, şaşırmayın. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde miktar zarfı vardır? A şıkkında leylekler sonbaharda güneye göç eder. Cümleye bakıyorum. Ee, ne kadar sorusunun yanıtı olan herhangi bir sözcük ya da sözcük öbeği yok. Ne kadar? Yok. Şurada bir zaman zarfı var.
Ama durum zarfını aradığımız için, e, özür dilerim, miktar zarfını aradığımız için A şıkkını eledik. Artık yaşananlardan sonra buralarda kalamam cümlesinde ne kadar sorusunun yanıtı yine yok. Şurada sınırlandırma anlamı katan bir durum zarfı kullanılmış. Günlerdir beklediğiniz haber şimdi gelir. Ee, zaman zarfı kullanılmış. Zaman zarfları var ama miktar zarfının kullanılmadığını görüyoruz. Yıllardır bu ildeyim fakat burayı pek sevmedim. Ne kadardır e, bu ildeymiş? Yıllardır. Bakın eylemin e, cümleye ölçü anlamı katan, miktar anlamı katan yıllardır sözcüğü miktar zarfı olarak kullanılmış. Şimdi burada bir biraz yazmak sıkıntı. Ee, o yüzden hoş görmeniz <laughs> gerekiyor. D şıkkını işaretleyelim ama E'ye de bakalım. Bu akşam o müthiş derbi maçını izleyeceğiz. Yine miktar zarfının kullanılmadığını görüyoruz. Şurada zaman zarfı var ama miktar zarfı kullanılmamış. Fiilleri, fiilimsileri yer yön anlamıyla belirten zarflara yer yön zarfı denir. Ancak bu tür sözcükler i, e, d, den durum eki almamış sözcükler olmalıdır. Yani ismin belirtme, yönelme, bulunma ve ayrılma haleklerini almaması gerekiyor. Aldığı takdirde isim e, görevinde kullanılacak, isim olacaklar. Bu açıklama dikkate alındığında aşağıdaki cümlelerden hangisinde yer yön zarfı yoktur? A şıkkında aşırı yağmurlardan kaçan gençler içeri girdi. Ee, bakıyoruz hiçbir e, haleki almadan gelmiş ve eylemin yönünü veriyor. İçeri, ne yöne? İçeri. Bu benim yer yön zarfım. Bunu eledik. Yer yön zarfı olmayanı arıyoruz. Dışarıda mendil satan çocuk ağlıyordu. Evet, dışarı sözcüğü kullanılmış ama bulunma hal eki aldığı için artık bu sözcük zarf değil. Bu sözcük artık bir isim. Biz de zaten zarf olmayanı arıyorduk. B şıkkı doğru cevabımız. Diğerlerine de bakalım. Kaleyi saran düşman kuvvetleri geri çekildi. Ne yöne çekildi? Geri, yer yön zarfı. Arabanızı lütfen ileri alır mısınız? Yine nere diye sorduğumuzda ileri sözcüğü cevap veriyor. Yer yön zarfı olarak kullanılmış. Babam dinlenmek için yukarı çıktı. Ne yöne çıktı? Yukarı, yine yukarı sözcüğü yer yön zarfı. Zaten burada bulunma haleki alan sözcüğün isim görevinde kullanıldığını söyledik. Cevabımız B şıkkı.
Altıncı soruda fiile ve fiilimsiye yöneltilen sorularla zarf veya zarf öbeğini buldurmaya yarayan sözcüklere soru zarfı denir. Nasıl, ne zaman, ne kadar, nere, niçin soru unsurlarına yanıt verir. Aşağıdaki cümlelerde verilen altı çizili sözcük veya sözcük öbeklerinden hangisi soru zarfı değildir? A şıkkına baktığımızda ben senin ne gün gördüm hatırlayamadım cümlesindeki soru sözcüğümüz ne? Ne sözcüğünün ismin önünde kullanıldığını görüyoruz ve ne gün olarak bir sıfat tamlaması kurmuş. Böyle soru sözcükleri için ne demiştik? Soru sıfatı demiştik. Buradaki ne sözcüğü soru sıfatı olarak kullanılmış. Diğer soru, soru sözcüklerine bir bakalım. B şıkkında annemler bizi kapıda ne kadar beklemişler? Evet, eylemin miktarını öğrenmeye çalışıyor. Ee, burada soru zarfı kullanılmış. Ne kadar? C şıkkında sevimli bebeğin nasıl konuştuğunu biliyor musun derken altı çizili sözcüğümüz yine soru zarfı olduğunu görüyoruz. Nasıl konuştuğunu e, eylemsiyi etkileyecek şekilde gelmiş. Yani eylemsiye sorulan bir soru. Burada da soru zarfı olarak kullanılmış. Gelmez olaydım, neden geldim gurbet ellere derken eyleminin e, sebebini soran bir soru sözcüğü görüyoruz. Bu da bir soru zarfıydı. E şıkkında bu insanlar son zamanlarda niçin anlamıyor cümlesinde yine niçin soru zarfı olarak kullanılmış. A şıkkında soru sıfatı bulmuştuk. Cevabımız A. Hemen yedinci sorumuza bir bakalım. Azlık çokluk zarfları, fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ve zarfları eşitlik, üstünlük, en üstünlük, aşırılık yönleriyle derecelendirir. Aşağıda verilen altı çizili sözcüklerden hangisinde bir zarf derecelendirilmiştir? Evet, e, miktar zarfından ziyade zarfı derecelendiren miktar zarfını arıyoruz. A şıkkında bu soru diğerlerinden daha zordu cümlesinde daha sözcüğü miktar zarfı burada adlaşmış sıfatı derecelendirdiğini görüyoruz. Zor, daha zor. Zarfı derecelendireni aradığımız için A şıkkını eledik. B şıkkında Türk kadınları çocuklarını çok sever. Ne kadar sever? Çok. Eylemin miktarını veren, e, bu anlamda fiili tamamlayan bir miktar zarfı kullanılmış. Ama biz derecelendirme göreviyle kullanılan miktar zarfını arıyoruz. B şıkkını eledik. O yılın en başarılı doktoru seçildi. Başarılı, başarılı doktor sıfat tamlamasını görüyoruz. Buradaki sıfatı derecelendiren bir Miktar zarfı, derecelendirme zarfı var. Ama dediğim gibi zarf derecelendireni aradığımız için bunu da eledik. D şıkkında takımın en hızlı oyuncusu Mehmet'ti cümlesinde yine hızlı oyuncu tamlamasındaki hızlı sıfatını derecelendirmiş. Bunu da eledik. Yeni aldığımız at çok hızlı koşuyordu cümlesinde nasıl koşuyordu? Hızlı. Burada bir durum zarfı var. Eylemin nasıl yapıldığını söylüyor. Bir durum zarfı kullanılmış. Hemen önünde bir durum zarfını derecelendiren bir miktar zarfını görüyoruz. Hızlı, çok hızlı. Zarfı derecelendiren bir zarf var. İşte bizim aradığımız e, cevap bu. Yani E şıkkı doğru cevap. Zarfı derecelendiren bir miktar zarfı, derecelendirme zarfı kullanılmış. Evet, sekizinci sorumuzda yer yön belirten sözcükler cümlede farklı görevlerde kullanılabilir. Bu sözcükler bir fiili belirtecek şekilde kullanılırsa zarf, çekim eki getirilerek kullanılırsa isim, ismi niteleyecek şekilde kullanılırsa sıfat olur. Buna göre aşağıda verilen altı çizili sözcüklerden hangisi yer yön zarfıdır? A şıkkında içeri çok soğuk, üzerine bir şeyler al cümlesinde e, içeri sözcüğünün isim olduğunu görüyoruz. Çünkü bize e, eylemi belirtmemiş. İçeri çok soğuk. Buradaki altı çizili sözcüğümüz isim. Evet, bunu eledik. Yer yön zarfını arıyoruz. İçerideki odaya küçük bir çocuk girdi. Belirt, bir kere bulunma haleki alarak gelmiş. Zaten zarf olma özelliğini yitirdi. Sonradan bir sıfat yapan ki gelmiş. İçeri odaya derken e, sözcüğün sıfat olarak kullanıldığını görüyoruz. Bunu da eledik. Bu sıralar hava çok soğuk, dışarı çıkma. Ne yöne çıkmasın? Dışarı. Buradaki sözcük eylemin e, eylemi belirtiyor. Eylemin yönünü veriyor bize. Evet, bu sözcük bir yer yön zarfı. Aradığımızda zaten buydu. Ama diğerleri hangi görevde kullanılmış bir bakalım. Aşağı mahallede hareketli bir düğün vardı cümlesinde aşağı sözcüğünün ismin önünde kullanıldığını görüyoruz. Bir tamlama oluştur oluşturmuş burada. Aşağı sözcüğü sıfat. E şıkkında bu sıraya ben oturacağım, sen öteye otur cümlesinde yine öte sözcüğü yönelme haleki alarak geldi. Bu haleklerini alırsa ne demiştik? İsime dönüşür demiştik. Burada da isim göreviyle karşımıza çıktı. Cevabımız C şıkkı.
Dokuzuncu soruya bakalım. Yapım eki almamış zarflara basit yapılı zarf denir. Yarın, geç, dün, pek, az, fazla, sık, iyi, çok. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde basit yapılı zarf örneği vardır? Dün yaptığımız görüş, görüşmeden bir sonuç çıkmadı. Ne zaman yaptığımız görüşme? Dün. Şurada fiilimsinin zamanını veren bir zaman zarfı var. Dün. Herhangi bir yapım eki almadığını görüyoruz. Bu basit bir zarf. B şıkkında sen o gurbet ellerde mi yaşıyorsun cümlesinde zaten zarf kullanılmamış. Bugün onu caddedeki markette gördüm cümlesinde bugün bakın birleşik sözcük e, olarak gelmiş. Basit zarfı arıyoruz. Onu da eledik. Karar verdim. Bu şehre artık gelmeyeceğim. Evet, nasıl gelmeyecek artık? Bir durum zarfı kullanılmış ama bu e, kökü art çocuklar. Geri anlamındaki art, ık ekini alarak e, türemiş zarfa dönüşmüş. Basit yapılı arıyorduk. Geceleyin mutfaktan bir tıkırtı geliyordu cümlesinde ne zaman geliyormuş? Geceleyin cümleye zaman anlamı katan bir zaman zarfı var. Gece isminin üzerine bakın leyin yapım eki gelmiş. Bu da türemiş bir zarf. A şıkkında basit zarfı görmüştük. Cevabımız A şıkkı. Hemen onuncu soruya bir bakalım. İsim ve sıfat tamlamaları cümlede zarf görevi üstlenebilir. Aşağıda altı çizili tamlamalardan hangisi zarf görevinde kullanılmamıştır? A şıkkında onunla Temmuz'un sonunda Kaş'a dalmaya gittik. Ne zaman? Temmuz'un sonunda. Bakın çocuklar, isim tamlaması <clears throat> zaman zarfı olarak kullanılmış. Evet, bunu eledik. Dün gece Eşref'i doktora zor yetiştirdiler cümlesinde ne zaman e, gerçekleşmiş olay? Dün gece yine e, burada da söz öbeği şeklinde geldiğini görüyoruz. Burada da şöyle hemen zaman zarfı diyelim. Evet, önümüzdeki ay e, yeni kitabımı çıkarıyorum cümlesinde e, önümüzdeki ay, bakın yine sıfat tamlaması şeklinde gelmiş. Önümüzdeki ay yeni kitabımı çıkarıyorum. Ne zaman? Önümüzdeki ay yine zaman zarfı sıfat tamlaması şeklinde gelmiş. Bir gün aşklar biter, hatıralar kalır cümlesinde ne zaman bitiyor aşklar? Bir gün, yine burada tamlama zarf göreviyle kullanılmış. Öğrenciler yaz tatilini heyecanla bekliyorlar cümlesinde ne zaman yaz tatilini olmuyor? Neyi? Yaz tatilini. Evet, buradaki isim tamlaması e, zarf olarak kullanılmamış. E, neyi sorusuna cevap verdiği için bu bir zarf değil. Cevabımız E şıkkı.
<clears throat> Zaman anlamını içeren her sözcük cümlede zarf görevi üstlenmeyebilir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman anlamlı sözcük zarf görevinde değildir? A şıkkında gece bir perde gibi şehrin üzerine yayılıyor. Ne zaman? Gece. Bu şekilde sorduğumda e, bu cümlenin e, gece sözcüğü zaman bakımından tamamlamadığını görüyoruz. Ne zaman? Gece olmuyor. Ne şehrin üzerine yayılıyordu gece? Evet, ne sorusuna cevap vererek gelmiş çocuklar. Buradaki zaman e, anlamı içeren sözcük cümleye zaman anlamı katmadığı için bu bir isim. Evet, aradığımız şık bu ama diğerlerine de bakalım. Seni dün kayalıklarda çiçek toplarken görmüşler. Ne zaman? Dün. Bu sözcük cümleye zaman anlamı katmış. Eylemin zamanını bildirmiş. B'yi eledik. Öğrenciler geçen hafta, öğrencileri geçen hafta sinemaya götürdük. Ne zaman? Geçen hafta. Yine cümleye zaman anlamı katmış. Sabahın erken saatlerinde dolmuş bulmak zor. Ee, burada yine e, sabahın erken saatlerinde ne zaman? Sabahın erken saatlerinde bu söz öbeğinin cümleye zaman anlamı kattığını görüyoruz. Ne zaman? Sabahın erken saatlerinde. üç yıl sonra yurt dışına gitmeyi planlıyorum. Ne zaman? üç yıl sonra. Bu da yine cümleye zaman anlamı katacak şekilde kullanılmış ama A şıkkında gece özne görevinde kullanılmış isim türünde bir sözcük. Cevabımız A şıkkı. on ikinci soruya bakalım. <clears throat> Pekiştirme zarfları genellikle M P R S ilavesiyle kullanılarak oluşturulan sözcüklerle ya da ikilemelerle yapılır. Bu açıklamaya göre aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi pekiş, hangisi pekiştirme zarfı görevindedir? A şıkkında görevli polisler suçluyu kıskıvrak yakaladı. Nasıl yakaladı? Kıskıvrak. Buradaki pekiştirilmiş sözcüğün durum zarfı olarak kullanıldığını görüyoruz. Tezgahtaki sapsarı ayvaları poşete doldurdu. Nasıl ayva? Sapsarı ayva. Bakın ismin niteliğini veriyor. Buradaki pekiştirilmiş sözcük sıfat görevinde kullanılmış. C şıkkında sapasağlam adam bir haftada çökmüş. Nasıl adam? Sapasağlam adam. Yine isim ismi, e, isminin niteliğini vermiş bize. Burada da sapasağlam niteleme sıfatı olarak görev yapıyor.
Çocuğun masmavi gözleri cam gibi parlıyordu cümlesinde e, nasıl göz, masmavi göz yine ismin niteliğini vermiş. Burada da niteleme sıfatı olarak kullanılmış. Penceredeki sırılsıklam güvercine yem attım. Nasıl güvercin? Sırılsıklam güvercin. Yine güvercin isminin niteliğini verdi. Bu da bir niteleme sıfatı. Evet, A şıkkında zaten pekiştirilmiş sözcüğün durum zarfı olduğunu söylemiştik. Cevabımız A şıkkı. Evet çocuklar, bir testi bitirdik. Ee, hemen şurada Ö S Y M tarzında birkaç soru var. Onları da beraber çözelim. Bu parçada numaralanmış e, cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenden, verilenlerden hangisi yanlıştır? Şimdi birinci cümlede zarf kullanılmıştır. Bakalım, şiirin birkaç e, tutkulusundan başka okuru neden yok cümlesinde. Bakın, neden sözcüğü soru zarfı olarak kullanılmış. Evet, burada zarf kullanılmış. Bu doğru. B şıkkında ikinci cümlede işaret zamiri kullanılmıştır. Bakalım hemen. Sanırım bunun nedeni e, şiirin dil içinde başka bir dil olmasıdır. Şurada hemen bu sözcüğünün e, ek almış bir işaret zamiri olduğunu görüyoruz. Evet, burada işaret zamiri kullanılmış. C şıkkında üçüncü cümlede soru zarfı vardır. Dilin insanlar arasında nasıl bir anlaşma aracı olduğunu herkes bilir. Evet, burada nasıl bir anlaşma aracı? Nasıl anlaşma aracı? Soru sözcüğünün tamlama oluşturduğunu görüyoruz. Ne demiştik böyle soru sözcüklerine? Soru sıfatı demiştik. Evet, aradığımız bu ama diğerlerine de bakalım. Dördüncü cümlede belgisiz sıfat kullanılmıştır. Her çağda, her yerde kullanılan dil düz yazıdır. Evet, şurada her sözcüğünü görüyoruz. Çağ isminin önünde gelmiş. Her çağ belgisiz sıfat kullanılmış. Beşinci cümlede edat vardır. Şiirin dilini öğrenmek, e, ana dilin içinde bir yabancı e, dil, ana içinde yabancı öğrenmek, dil öğrenmek gibidir demiş. Evet, şurada benzetme edatını görüyoruz. Burada kullanılmış. Ee, özür dilerim. Cevabımız C şıkkı idi. Hemen diğer soruya bakalım. Bu dizelerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır, kaygısız olduğum yalan. A şıkkında ses düşmesiyle oluşmuş birleşik sözcük vardır. Evet, var çocuklar. Şurada nasıl, e, bu ne asıl şeklinde geliyordu hatırlarsanız. Ne asıl. Şurada E ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Nasıl haline dönüştü? Evet, bu bilgi doğru. B şıkkında sıfat fiil ekiyle türemiş bir sözcük ismi nitelemiştir. Evet, bu güler yüzlü adam. Şöyle gö- görelim çocuklar. Güler yüzlü adam. Ne diyor? Sıfat ve eki, e, ekiyle türemiş bir sözcük ismi nitelemiştir.